Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.